Evet, Kurban Bayramı yaklaşıyor ve kurbanla alakalı olarak şöyle bir soru var. Biz evde bir kişiye kurban kesiyoruz. Bu herkese geçerli midir? Yani bazen denilebiliyor ki bu sene biz hanıma niyetle kestik. Bu sene işte kocanın adına kestik gibi. Yeterli midir? Yoksa onun adına da kurban kesmek gerekir mi? İslam'da mülkiyetin şahsiliği esastır. Herkes kendinden mesuldür. Herkesin parası, malı kendinedir. Yani kadının kenarda altını, parası vesaire malı varsa, seksen gram altını kurban bayramı günlerinde kenarda böyle bir parası varsa kadın da kesecek. Kocanın böyle bir kenarda malı varsa koca da kesecek. Hatta buluğ çağına ermiş olan büyük çocukları varsa ve ona harçlık vermişler, bu da biriktirmiş bankada bilmem ne, seksen gram altını geçmiş, kurban bayramında da bu para duruyor. O çocuğa da kesilecek. Dolayısıyla e, kurban kişi bazlıdır. Hane bazlı değildir. Biz evde şuna kestik yeter diye düşünülmez.